Evet değerli dostlarım, üçüncü karanlık döneme girdiğimizi ifade ettik. Ama üçüncü karanlık döneme nasıl girdik? Yani bir geçiş, tam da tarihin bu geçiş dönemine rastlayan bir zaman dilimi içerisinde yaşıyoruz. Yani Amerikan İmparatorluğu çöküyor ve Kudüs merkezli Doğu Akdeniz'de bir İsrail devleti ya da başka bir isimle nasıl isimlendireceksek onu göreceğiz. Yeni bir imparatorluk doğuyor. Bu geçiş nasıl oluyor? İşte bu geçişin ilk sinyali aslında iki bin sekiz yılında küresel finans krizinin patlamasıyla, yani mortgage krizinin çıkışıyla görüyoruz. Yani mortgage kriziyle çok büyük bir darbe aldı Amerikan İmparatorluğu, Amerikan gücü, yani o Amerikan mali gücü, mali güç olmazsa askeri güç de olmaz, mali güç olursa askeri güç de olur. Nitekim o iki bin sekiz kriziyle birlikte etkilendi. Ardışık olarak ne yaptı? Yavaş yavaş dünyadaki gücünün de zayıfladığını gördük. Yani birçok insan paralarını kaybetti, dolardan kaçmaya başladılar. İnsanlar işlerini, aşlarını kaybetti. E, kaybedince ne oldu? Amerikan Merkez Bankası diyebileceğimiz Federal Reserve Bankası e, hükümete parayı basarak vermeye başladı. Yani iki bin sekizli yıllara kadar yaklaşık sekiz yüz elli milyar dolarlık bir e, bilançoya sahipti Fed. Ama iki bin sekizli yıllardan sonra e, bu bilanço dört buçuk trilyon dolara kadar çıktı. Yani Merkez Bankası, Amerikan Merkez Bankası niteliğindeki olan Fed e, parayı bastı, verdi piyasaya. Önce işte batık kredileri kurtarıyorum diye verdi. Ondan sonra e, hükümete, halka dağıt diye verdi. Bu devam etti. Biraz biraz iki bin on dörtten sonra iki bin on sekize kadar bir toparlanma yaşamaya çalıştılar. Ama tabii bu kadar parayı üretince siz, yani bu zamana kadar hep iddia ettiklerinizin tersini bizzat siz yapınca, yani parayı böyle istediğiniz gibi basmaya başlayınca bu e, sizin güç, dünya gücü algınızı da yıktı. Bunun üzerine e, korona, Covid on dokuz salgını tuzu biberi oldu işi. Amerika'nın bırakın dünya gücü olmayı, kendi halkını bile ayakta tutabilecek kadar güç sahibi, organizasyon sahibi olmadığı ortaya çıktı. İnsanlar sokaklarda ölmeye başladılar. Yani paran varsa Amerika'da tedavi görüyorsun, paran yoksa tedavi göremiyorsun. Hatta şöyle haberleri çok gördük.
İşte siz hastaneye gire, bir kere minimum otuz bin dolarınız varsa hastaneye gireceksiniz. otuz bin dolarınız yoksa hastanenin kapısını bile çalmayın. Herkesin otuz bin doları yok ki Amerika'da. Herkesin sağlık sigortası da yok. Dolayısıyla çok büyük bir şekilde çöküşü hızlandırdı bu Covid on dokuz salgını ya da pandemisi. Bütün bu bunlarla birlikte Amerika'da başka bir şeyleri daha gördük. Seçimler yapıldı. Seçimlerin sonunda kimin kazandığı konusu bile e, tam netleşemedi. Bir tarafta seçime giren Trump ben kazandım dedi. Öbür tarafta Biden ben kazandım dedi. E, tam olarak işte seçim sonuçları ilan edilemedi. Bu zaman mesela e, ilan edilemeyince her iki tarafta çalışmalarını e, biri ben iktidara gelirsem şöyle bir kabine oluşturuyorum diye devam etti. Diğeri ben şu şekilde kabine değişiklikleri yaparak yoruma, yoluma devam ediyorum dedi ve böyle bir şey yaşandı. Şimdi böyle bir şey yaşıyoruz. Bu Amerikan İmparatorluğu'nun çöküşünü gösteriyor bize. Şimdi Amerika altı Aralık iki bin on yedide Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak kabul etmişti. Ondan sonra da yavaş yavaş ne oldu? Büyükelçiliğini Tel Aviv'den Kudüs'e taşıdı. Bu arada da Kudüs'ü başkent olarak, İsrail'in başkenti olarak yapı, kabul edip yapılması gerekenleri de yapmaya devam etti. Bu ne demektir? Aslında bu üçüncü karanlık döneme geçiş sürecinin işlevleri olmuş oluyor. Yani geniş açıdan baktığımızda teopolitik olarak okuyoruz. Diyoruz ki onlar onu öyle demesine gerek yok. Biz okurken böyle görüyoruz dışarıdan baktığımızda bir taraftan bir güç çöküyor, öbür taraftan başka bir güç doğuyor. O çökerken adeta devir teslim yapar gibi gücünü farklı bir algıyla diğer tarafa Kudüs merkezli bir yeni oluşuma devrediyor. Yani bu algı olarak böyle devrediyor. Ne dedik? Bu Amerikan İmparatorluğu döneminde hemen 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 dünyada her şey tek merkezden yönetilebilir, idare edilebilir hale getirildi. Şimdi yapılacak olan şey tek merkez oluşturulan bu tek merkezlerin Kudüs'te toplanmasıdır. Bu yapıldığı takdirde Kudüs merkezli yeni bir e, dünya imparatorluğuyla karşı karşıya e, geldik demektir Doğu Akdeniz'de. İşte teopolitik okumalar çerçevesinde bu gelişimleri böyle okuyabiliyoruz, böyle görebiliyoruz. Şimdi peki e, bunları biz buradan sonrasını nasıl okuyacağız? Yani nasıl gelişecek bundan sonraki olaylar? Bunları anlayabilmek için, okuyabilmek için olayları Ya da kutsal metinleri tek gözle okumamamız lazım. Tek gözle okursak, yani tek anlayışla Adem'de var olan o iki bileşenden bahsetmiştir. Biri ceset olan topraktan yaratıldığı haldeki bileşeni, diğeri Cenab-ı Allah'ın Adem'e ruhundan üflediği haldeki bileşeni. O iki bileşeni bir olarak edinip okumak gerekiyor ki teopolitik bu şekilde okumalarla önümüzü görebilelim. Ha, bu bize ne kazandıracak? Bu bize ona göre pozisyon almayı kazandıracak. Yani bu çok önemli bir şey. Dolayısıyla bir e, metne, kutsal metne ya da kutsal sisteme inanmak başka bir şeydir. O metinlerde yazılanları farklı bir paradigmayla, farklı bir açıdan okumak başka bir şeydir. Biz işte bu söylediğimizin ikincisini yapmaya çalışıyoruz. İki gözle kutsal metinleri okumaya çalışıyoruz. Bu gelişmeleri yorumlamaya çalışıyoruz. Peki tek gözle kutsal metinleri okursak bundan sonrasını nasıl görürüz? Çift gözle okursak nasıl görmemiz gerekir? Onu da bir dahaki videoda açıklamaya çalışalım.